Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a beşinci haftanın evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emre Canimo.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın Emre Canimo?
Teşekkür ederim abicim. Sen nasılsın?
Kardeşim cuma günkü doksan artı beş veren hakemin doksan artı altıda attığım golü unutabildin mi?
Ben o hakemin ta
<laughs> Gençler puan durumunu görüyorsunuz. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu maçta doksan dakikada kazanırsak lider olmamıza çok az kalacak. Emre Canimo kaç like bekliyoruz?
Ben bu videoya hiçbir şey beklemiyorum ya.
Gençler bir yirmi beş bin like yardırım. Hayatımızın en zor videolarından biri. Tarihteki en büyük risk budur yapıyoruz gençler.
Ben bingo, ben bingo kaybedersem.
Boom dedik, örneklerimiz geldi. Eğer arkadaşlar bugün kaybedersek tam iki. Emrecan yedeklerime ve ilk on birime bir bak.
Abicim ben hepsini ben hepsini biliyorum. Şu an toplam ortalama ortalama beş altı milyar zararda değil misin?
Bak şu an yedeklerime ve ilk on birime bakar mısın? Bak bir bak. Yedeklerime ve ilk on birime. Gençler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yüzlük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane de doksan dokuzluk oyuncu.
Olsun be abi.
Toplam Toplam on sekiz tane yüz ve doksan dokuz gücünde Legend siliyorum Emrecan.
Hadi bakalım olsun be.
Burada altı bin T, altı yedi bin T L var.
Sağlık. Ba- Canım sağ olmasın mı?
Olmasın. Gençler bugün mutlaka kazanacağız. Hayatımızın tarihteki en büyük risk budurunu yapıyoruz. on sekiz tane Legend ama kaybetmeyeceğiz. Haydi maça. Ve gençler tarihteki en riskli ve en büyük risk budurdayız. Ümidi Alessa'da ağzına kadar dolmuş mükemmel bir atmosfer var.
Bu sefer acımayacağım.
Emrecan seni göremiyoruz.
Bu se- ben abi al hadi.
Allah Allah ya. Haydi bakalım beyler. Vieira. Çok hızlı başlayacağız. Hemen dört beş tane atıp moralleri bozuyoruz.
Abicim ben kanal adımı kara... Ümit abi.
He. Şunu bir de önce. Aa! Ya yine mi hocam?
Ya Beckham senin var ya Beckham.
Arkadaşlar.
Ümit abi ben kanal ismimi Karanlık Oda diye değiştiriyorum, tamam mı?
Gençler cuma günkü videoda on sekiz tane kaleyi bulan şutumuz var ve son dakika golüyle kazandık ya.
Benim benim kaç tane var? Sanki benim sıfır.
Senin dört beş.
Ya he abi he.
Haydi beyler orta geldi. Gullit ve golazo!
Offside.
İşte beklediğim başlangıç. Dakikalar daha bir elli dört. bir elli dört. bir elli dört. Evet, it's a bubble man. The best in the world. La.
Neye seviniyorsun abi şu an?
Kardeşim korner golümü izleyeceğiz. Ya Emrecan bak golleri izleteceksin.
Bir dakika oyun. Ümit abi oyna şu oyunu, sinir etme insanı.
Bak çocuk bak Emrecan deplasmanda istediğini yapamazsın. Beni sinir etme ha.
İstediğimi yapamam mı şimdi?
Yapamazsın.
Ben bugün seni yenebilirim mesela.
Ya sen beni yen, daha ben oğlum daha ben ne yapayım? Bütün legendlarımı ortaya koydum.
Ya abi sus, sen acayip sinir oldum sana ya. O ilk gol acayip sinir etti beni ya.
Bak Vieira, Johan Cruyff, Eto'o, e, Beckham oyuncu kalmayacak bu maçı kazanırsan. Ben daha ne yapayım oğlum? Evet gençler, şimdi pasımızı verdik. Johan Cruyff o da bıraktı. Vieira bıraktı şimdi Rummenigge.
Alacağım mı şimdi?
Ama bu kadar kötü. Oo! Schmeichel. Babanız bomboş kale babanız. Aman ya Rabbim, o topu nasıl çıkarttı? Gol demiştim. Vieira göğsüyle indirdi. Şöyle baktı, bıraktı Matthäus. O da oynadı ama nereye ya? Ver lan şu topu. Lothar Matthäus. Matthäus! Matthäus! Alman panzeri atıyor. Alman panzerinden otuz sekiz metre füze.
Güzel gol.
Oha! Oha! Allah'ım! Bu nasıl bir füze? Atom bombası etkisi yaratıyor fırtına bebelerinde. Boom!
yirmi metre.
Aman ya Rabbim. Senin hayatında böyle bir golün var mı? Senin tarihte böyle bir golün var mı?
Benim oradan değil, benim benim tarihte oradan değil, onun iki kat gerisinden golüm var. Merak etme sen.
Ya he.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz, PlayStation üçte oynuyoruz.
Sen merak etme.
PES on üç.
Ya <laughs>
<laughs> Evet gençler, fırtına bebeleri çarpılmaya devam ediyordu. Tam on sekiz oyuncu silinecek bugün.
ya
Eto, o da bıraktı. Johan Cruyff'a gelmedi. Gulli. Kardeşim Matthäus sana neler hissettirdi? Oha. Senin iki metreden atamadığını adam attı. Hadi Schmeichel.
artık abartmasın o da. Artık abartmasın. Ya. Hadi beyler.
Ya bu böyle bir defans.
Hadi beyler, bizim riskimiz bingo, adamlar on milyar zarara geçecek. Ne olur bir gol daha.
Böyle bir defans.
Kakaleita'yı görüyorsun değil mi?
Nasıl ya?
Kilit oyuncu Kakaleita. Gol oyuncusu David Villa. Hocam bir gol daha ya.
Çok rahatlamıştık gençler. Şimdi tekrar paniğiz. Ama kick-off'tan atacağız.
Hani
Kick-off'tan atacağız. Evet, kick-off hayırlı olsun. Al bakalım. Ve gol.
yapma.
<laughs>
Yap.
Kick-off derler. Kick-off, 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 kick-off.
Geç, geç.
Johan Cruyff Drogba'nın yanına koşuyor. Sahanın kenarındaki yedekler bile Emrecan'ın bütün sülalesinden daha değerli gençler. Bütün yedeklerimiz yüz ve kick-off'tan atıyoruz Johan Cruyff. Oliver Kahn noob'u o topu öyle kalenin içine tokatlamazsın ya. Lan gel lan buraya bebe. Kırarız bacaklarını.
Allah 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 Allah. Selamünaleyküm. Gel gel abim gel. Hop. Ah ah ah.
Var ya bu maçı kazanayım. Bu maçı kazanayım. Sen yılın lincini. Ben bu maçı kazanayım. Sen şu yılın lincini bir ye.
Gençler.
Sen şu yılın lincini bir ye.
Kaleciyle çalım atayım derken Schmeichel atmadı.
Arkadaşlar hiç açıklaması yok. Hiç açıklaması yok.
Kardeşim kaleciyle çalım atmaya çalıştım. Dalga geçiyorum seninle. Ah Schmeichel salağı olduğu yerde duruyor. Sıkıntı yok. Hemen o zaman dört iki yapalım. Hadi beyler kick-off boost ve oldu.
Olmadı. Nereye oldu? Kaptan var burada. Captain. Hey Captain.
İndir Matthäus. Gullit. O da pasını verdi. Johan Cruyff. O da bıraktı. Rummenigge, Matthäus ve boom. Hocam tekme var ayağımıza ve gol. Ve gol. Oha ama artık ne oluyor? Bilardo mu oynuyoruz ya?
Bilar Bilardo gibi harbiden ya.
Mahalle defansı dizilmiş şuraya, kendine şut çektiriyor ya.
Gel lan buraya abi.
Bombalı abim bizi diyor. Bak nasıl moral düzeldi. Beleşe gol attı ya.
Ya ağlama ya.
Ama şimdi sen bunu yiyeceksin ve ağlayacaksın. Al bakalım rövaşata.
Al. Bak.
Hocam rövaşata vuracağım, adam kafasını uzatıyor ya. Samuel Eto'o, Gullit. Yetiştiremedi pasını orada.
Helal lan Beckham.
Hadi beyler, Allah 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 Allah. Selamünaleyküm dedi Ferrer. Vieira bıraktı Matthäus. Matthäus'un pası Gullit. Gullit gidiyor şimdi. Gullit'i yedi orada. Ama Rummenigge araya giriyor. Rummenigge bıraktı Gullit. Gullit tekrar gördüm orada. Şimdi Rummenigge top aldı ve gol. İşte bu kadar. Oliver Kahn'ın bacağının kenarından ensesine patlatırız kardeş.
Bas abi şu gol sevinçlerinin içinde.
İzle izle gençleri.
Bas. Bas dedi.
Gençleri izle. Gençler pas vereceğim sandı içeriye ama Oliver Kahn'ın ensesinden gol atıyorum.
Gol izleteceğim. Gol izleteceğim.
Rummenigge. Kardeş golümüzü izleteceksin lan.
Yo izletirsem Allah belamı versin.
Ya Emrecan hiçbirini izletmedin ya.
Sen, sen bu sen bu gol sevinçlerini uzun tutmamayı da öğreneceksin abi o zaman.
Tutacağım oğlum, sen kimsin?
Tamam ben ben de golünü izletmeyeceğim tekrarını geri sardırla.
İzleteceksin. Evet topu aldık şimdi Gullit. Samuel Eto'o bıraktı aradan Rummenigge. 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 Lan önümüze nasıl düşmedi ya?
Ama çok beleşçisin ya.
Aha. Aa!
Çok beleşçisin ya abi.
Oliver Kahn tokatlayamıyorsa biz ne yapalım? Biz ne yapalım? İşte bu kadar. İzle. Sabaha kadar, za, sabaha kadar burada izleyeceksin.
Tamam geç. Geç. Gol sevincini geç. Gol sevincini geç. Gol.
Sonuna kadar izleyeceksin.
Gol.
kırk sekiz dakika.
Gol.
Ve gençler beş geliyor.
Al.
Johan atıyor. Çok güzel. Ricard bıraktı. Gullit, Matthäus o da oynadı. Johan Cruyff şu da altı. Hocam penaltı. Evet. Herkes sakin olsun, adam olsun. Penaltı mı istiyorum?
Hocam. Hemen topun başına sen dondurmayla atıyordun değil mi?
Bir krizi geçireceğim ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi sinir krizi geçireceğim ya.
Kaleci Schmeichel babasına altıya atıyor. Kaleci Schmeichel atıyor golü Oliver Kahn armuduna. Kaldırın Schmeichel'i. Kaldırın Schmeichel'i.
Asla.
Kral golünü atıyor.
La basla.
altı iki oluyor.
Bas lan.
Bam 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 çıkıvere. Ve kardeşim altı iki yedi de gelecek. Ama oyuncu değişikliği. Ve gençler oyuncu değişiklikleri yapıyoruz. Oyuna David Beckham, Ruud van Nistelrooy, Didier Drogba, Makelele giriyor. Ve o sekizi arayacağız her yerde. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Aldım onu. Hadi Rummenigge. Uç. Adamsın Rummenigge. Ya hocam ne offside'ı ya? Mahalle takımı nasıl offside'da ya?
Var ya ben bugün hiçbir şey demiyorum sana ya.
Kardeşim.
Ne var abi?
Sen abine yedi atıp bir de başlığa yazarsan bedel ödersin biliyorsun değil mi? Bak şaplaksı, şaplaksı sana her zaman bedel ödetti.
Tamam sen bana önce bir yedi at da.
Yaptığın hareketlere düşün. Bunun bir karşılığı olacak de. Ümidi abim içimden geçecek de.
Ha sen bana önce bir yedi at da tamam mı abi?
Sen liderliği de kaybedeceksin, yedi de yiyeceksin. Albert Ferrer, Albert Ferrer verdi pasını şimdi David Beckham. O da bıraktı Rummenigge. Rummenigge'den şimdi Wesley Sneijder. Tamam, kornerden yediyi atarız biz. Ama üzülürsen, o narin şeker turuncu kalbin kırılırsa Ramazan Ramazan çok üzülürüm.
Ya abi oyna şu oyunu ya. Bak yapma Ramazan Ramazan var ya vallahi oruç
Gençler orta geliyor. Gol. Ay!
Orucum zaten.
İndir Makalele. Makalele indirdi. Bizde kalmadı. Albert Ferrer indirdi topu Makalele. O da verdi pasını şimdi Wesley Sneijder. Wesley Sneijder de bıraktı ve gol. Ve gol. Ama oha ya.
Sen ben misin bana yedi atacaksın?
<laughs> Ben daha on challenge yapacağım sana.
Sen bana ilk önce yedi at da.
Ben daha sana on challenge yapacağım, bunu biliyorsun. Hadi beyler. David Beckham şimdi.
Çocuğu yedi at bari.
Ama Beckham bir saat sürdü la.
İşine.
Allah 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 Allah. Makalele bıraktı şimdi. Pasımızı verdik Van Nistelrooy. O da oynadı Drogba. Drogba çıkamadı oradan baba be.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aha. Oyun dondu lan. Sneijder aldı.
Bak, oyun dondu.
Sneijder verdi pasını. Al oğlum onu. Hocam penaltı. Nasıl heyecanlanıyorlar bebeler ya. Yazık ya.
Şimdi David Beckham'ın ortası. Wesley Sneijder indirdi. Drogba baba. Ve o top bizim önümüze düşmüyor aga ya. on bir kişiyiz orada.
Ya var ya bana yedi at yedi bile atamıyorsun, sekiz istiyorsun ya bir de çok komik bir takımsınız ya.
Kardeşim.
Yemin ederim, yemin ederim çok komik bir takımsınız ya.
Ve gençler maç bitiyor.
Yemin ederim utanıyorum böyle bir rakibim olduğu için.
on yedi, on sekiz, on bir artı yedi, on sekiz tane Legend'ın silineceği maçta böyle bir risk budur da yedi yemediği için sevinen bir rakip. Haydi bakalım. Aynı cuma günkü videodaki gibi gençler, on sekiz şut, on dört kaleyi bulan şut. Ama maalesef gol atmakta yine zorlanıyoruz. Haydi bingoya. Ve gençler şu an Emre Canimo'nun oyun ekranını görüyorsunuz. Emre Canimo, kimi koruyorsun?
Kakayı.
Kimi?
Kaka.
Ya artık şu kakayı bir koruma. Gençler cuma günkü videoda O O S demiştim. O yüzden bu Armut kesin O O S demem diye dizdi oraya en iyi oyuncularını. Emrecan, dost mu sağ orta sağ mı? Dost mu sağ orta sağ mı? Sağdaki orta sağın G Ö S O O S ise neyse ama sağdaki.
Tamam söylemeyeceğim, görürsün.
Kim silindi?
Söylemeyeceğim. Güzel ya Allah.
Artık ağlama, kim silindi?
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Gençler siz izliyorsunuz, ben de editte göreceğim ve orada bir daha güleceğim, bir daha eğleneceğim. Buraya koyduğum bu arada arkadaşlar Emrecan'ın kanalında bir maçı yok kazandığımız an lideriz. Bakalım haftaya puan durumunda göreceksiniz lider olabilecek miyiz? Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.